Efendim merhabalar. Bugün Esenkent'teyiz. Lokmalarımızı bugün efendim merhum Ahmet Mustafa Kadir hayrına dağıtıyoruz. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını dergah hizmetine kabul etsin inşallah efendim. Cuma namazı öncesi ve çıkışı lokmalarımızı vatandaşlarımıza sıcak sıcak bir şekilde ikram ediyoruz. Merhum Ahmet Mustafa Kadir Bey'e de Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah efendim. Merhum Ahmet Mustafa Kadir hayrına dağıtılan hayır lokmasıdır. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını dergah hizmetine kabul etsin inşallah efendim. Hayır dualarımızı esirgemeyelim efendim. Merhum Ahmet Kadir Mustafa Bey'in hayrına dağıtıyoruz efendim. Merhum Ahmet Mustafa Kadir hayrına dağıtılan hayır lokması efendim. Hayır lokmalarımızdan ikram ediyoruz. Sıcak sıcak bir şekilde Cuma namazı öncesi ve sonrası lokma dağıtımımız devam ediyor efendim.